Boşa akmasına izin verme.
yirmi iki Mart Dünya Su Günü kutlanıyor. Bu kapsamda Deniz ve Kıyı Yönetimi Şube Müdürlüğü Büyükşehir Belediyesi bünyesindeki kreşlerde etkinlik düzenledi. Miniklere suyun tasarruflu kullanımı, suyun israf edilmemesi ve deniz temizliği konuları anlatıldı. Su Kirliliği isimli animasyon film gösterilirken boyama ve kukla gösterisi yapıldı. Minik öğrenciler renkli etkinliklerde hem eğlendi hem de öğrendi.
Arkadaşlar bir daha duyayım. Peki altındakiler? Hadi bakalım.
Antalya Büyükşehir Belediyesi Dünya Su Günü'nde temiz su kaynaklarının korunmasına ve suyun verimli kullanılmasına dikkat çekmek, farkındalık yaratmak amacıyla belediye hizmet binasındaki su bataryalarına su tasarruf aparatları monte etti. İklim Değişikliği ve Temiz Enerji Şube Müdürlüğü ve ASAT'ın ortaklaşa yapmış olduğu çalışmayla yüzde kırka varan su tasarrufu sağlanması hedefleniyor.
Cim, su olmazsa ne olur?
Susuz kalırız, hayvanlar susuz kalır, duş alamayız, bitkiler.
İklim Değişikliği ve Temiz Enerji Şube Müdürlüğü'nün çocukların su kullanımında farkındalık yaratmak için düzenlediği Çocuk Su Elçisi etkinliği de başladı. Çocuklar Antalya Mobil uygulamasında formlar kısmında bulunan Çocuk Su Elçiliği formunu doldurarak etkinliğe katılabiliyor. İlk iki bin sekiz yüz çocuğa su matarası hediye edilecek.
Su olmazsa penguenler yaşayamaz. Su olmazsa bitkiler, çiçekler açamaz.